Bu seferki kardan adam her zamankinden daha iyi. Papyrus. Her şeyde Papyrus, Papyrus ne var lan? Kodumun çocuğu. Sence bu kardan adam bizi yarışmada birinci yapar mı? Tabii ki de sen, hepimiz yaptık bu kardan adamı. Sen nasıl diyorsan. Sen sakın o kardan adamı geri getirme buraya. Yoksa senin o kelle paçanı alacağım, oraya asacağım. Tamam ya, niye yapayım? Evet, doğru söylüyor üç kedi yavrusu. Hadi gidelim. Papyrus, bunu peki nasıl götüreceğiz? Buraya sabitlemişiz sonuçta. Papyrus, sana yardım etmemi ister misin? Çok iyi olur Vektör. Hadi şunu taşıyalım. Peki Vektör nerede? O tuvalete gitti. Birazdan gelir. Nasılsa zaten yarışma birazdan başlayacak. Gelir. Kedi bir şey dikkatini mi çekti? Ne? Biri mi var? Nerede? Sen Allah'ın gerizekalısı. Belki yanlış görmüştür kedi. Sanmıyorum, orada gerçekten biri var. Kimmiş o? Ben de bakacağım. Lan o kim lan? Sen hemen tanrım, bu da kim? Olamaz Yüce Usta. Şimdi işiniz bitti. Bu dünyanın sonu gelecek. Al bunu. Oh. Hadi buradan kaçalım çabuk. Helikopter lazım bize. Çabuk geldi, gidelim. Atla kedicik, biz de sonra geliyoruz. Sans gelmiyor musun? Hayır, uçak kalkıyor, bekleyin Sans orada. Heh. Üzgünüm Herobrine ama işin burada bitiyor. İşin bitti lan. Ne yapıyorsun lan sen? Lan ananı. Aa, bana bir şey istemez, şimdi sıçacağım ağzına. Ben hiç öyle sanmıyorum. Allah, bu eller de neyin nesi, bırakın beni. Asla bırakmayacağım seni Herobrine. Aa, yanıyorum. Gel oğlum, gidiyoruz. Hayır. Papyrus, hadi Sans'a gidiyoruz. Hayır, Sans burada yok. Bir dakika, o babamın elleri. Babam herhalde onun işini halletmiş ve Sans'ı götürmüş. Hadi gidelim.
Hayır gitme.